Sevgili izleyiciler merhaba. Rana Küllük ile İşkolik programına hoş geldiniz. Konuğumuz astrolog, ilişkiler uzmanı Şilan Akyar.
Evet.
Hoş geldiniz Şilan Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de sizi gördüm daha iyi oldum. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Bahsedeyim. Ben Gazi Üniversitesi Ekonometri mezunuyum aslında. Kariyerimde biraz farklı bir yön çizdim. 10 yıl kadar bir meclis deneyimim oldu. Milletvekili danışmanlığı yaptım.
Çok güzel.
<chuckles> Daha sonra hep hayalim olan ve üniversite yıllarında tanıştığım astroloji üzerine eğitim almaya başladım. Çok yoğun bir eğitim sürecim oldu. Şimdi eğitimler veriyorum, danışmanlıklarımın yanı sıra. Çok mutluyum. <chuckles>
Şilan Hanım, neden bu sektörü seçtiniz peki?
Neden bu sektörü seçtim? Çünkü şimdi benim istatistik bazlı okuduğum bölüm. Hayata da çok böyle istatistik temelli bakmaya daha meyilli bir insanım. Fakat bazı şeyler kafamda çok oturmuyordu. Aynı evin içinde 2 kardeş, 3 kardeş veya 5 kardeş her biri birbirinden çok farklı hayatlar yaşayabiliyor. Ama aynı koşullarda büyümüşler. Bu fark beni başka bir şey olmalı bunun arkasında gibi bir noktaya itti. Ve o esnada da komşumla tanışıp astrolojiyi bana tanıtması benim için tam kafamda örtüşen şey oldu yani.
Çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz biraz?
Tabii çok uzun süre sadece doğum haritası danışmanlığı verdim. <clears throat> Bu danışmanlık türü aslında çok geniş kapsamlı. Yani bir insanın hayatının her alanını doğduğu andaki o işte gökyüzünün pozisyonu dediğimiz natal haritadan her şeyini görmemiz mümkün. Alt haritaları var, daha böyle katman katman bir şey bu, matruşka gibi sevgili hocamın tabiriyle. Fakat bu aslında belirli bir yaşa daha çok hitap eden bir şey. Onun dışında beni daha çok cezbeden tabii ki ilişkilerdeki konu. Ama ilişkiler deyince tabii sadece aklınıza gönül ilişkisi gelmesin. Yani bir insanın kardeşiyle ilişkisi, patronuyla ilişkisi, anne babasıyla ilişkisi hepsi bunun içine giriyor. Bu benim daha çok merak ettiğim bir dinamik oldu. İlişkiler uzmanlığım var. Yani ilişkiler astrolojisinde uzmanlığım var ve son zamanlarda da en çok kullandığım soru astrolojisi. Yani kişi bana belirli bir anda belirli bir konuyu çok merak ederek geliyor ve bana bir soru soruyor. Ve o soru anının haritasından ben konuyla ilgili kişiyi yönlendiriyorum naçizane.
Çok güzel.
<chuckles>
Peki çalışmalarınızın detaylı anlatımını alabilir miyiz sizden?
Şimdi aslında az evvelki şeyi belki biraz açmam gerekir, haklısınız. Çünkü doğum haritası dediğimiz şey dediğim gibi çok geniş kapsamlı ve bizim doğduğumuz andaki gibi de kalmıyor. Yani yaş aldıkça haritamız değişiyor, farklı olaylar yaşıyoruz ya da karşımıza çıkan insanlar sayesinde haritamızın ya da o kişiliğimizin katmanlarında hiç bilmediğimiz şeyler açılmaya başlıyor. İlk zamanlar diyeyim, daha ziyade yetenekler üzerine veriyordum danışmanlıklarımı. Şimdi hala bunu veriyorum ama ağırlıklı olarak tabii ki ilişkiler. Yani ben bir ilişkide Örneğin sizinle tanıştık, tanışma anımız çok önemli ya da sizinle bir iş yapmaya karar verdik. Bizim ortak haritalarımız bu durumda mevzu bahis oluyor. Ya da gönül ilişkisi anlamında olsun. Ben bu kişiyle evlenmek istiyorum diyelim. Bu da bir kurumsal ortaklık aslında. Böyle olması halinde nasıl bir enerjiye maruz kalıyorum ve bu ilişkinin gidişatı ne yönde olabilir? Ya da gelecekteki işte o göksel olaylardan malumunuz işte tutulmalar, dolunaylar, işte retrolar falan filan. Bunlar benim ilişkimi ne yönde etkiliyor? Ve bunu hani nasıl daha yumuşak karşılayabilirim? Çünkü bazen demeyeyim, çoğunlukla olaylar sert geliyor insanlara. Karşılamakta zorluk çekebiliyorlar. Ben bu anlamda rehberlik etmeye çalışıyorum ama dediğim gibi son 2 yıldır ağırlıklı olarak verdiğim o soru danışmanlığında çok daha farklı bir olayı var. Örneğin bir şeyinizi kaybediyorsunuz, beni arıyorsunuz, ben onu buluyorum size.
Hadi ya, ne kadar güzel.
<chuckles> Evet, gerçekten çok böyle bulmaca gibi gerçekten. Ya da işte bir olay yaşıyorsunuz, ben bu olayı niye yaşadım? Ya da sevgilinizden ayrılıyorsunuz, tekrar barışır mıyız? Ya da bu insan benim için doğru kişi mi? Bu kişiyle evlenir miyim? Aslında soru danışmanlığı, verdiğim bütün danışmanlıkların böyle birazcık daha özet ve kestirme yoldan olan danışmanlık türü gibi. Onun için oraya yönelmeye daha çok şey veriyorum, enerjimi veriyorum. Uzun uzun diğer danışmanlıklar olmasındansa hızlıca, çünkü soru astrolojisiyle her şeyi gerçekten görmeniz mümkün.
Hı hı. Ya ben astrolojiye çok inanıyorum. Bazı insanlar bunu yok sayıyorlar.
Hı hı.
Sonra da pişmanlık yaşıyorlar. Özellikle ilişki zamanında bunu dikkat etmeyip evlendikten sonra neden böyle oldu? Çünkü siz büyüye kapıldınız ama birbirinizin tam zıttı insanlarsınız.
Evet.
Mesela ben bir insanla tanıştığımda bu arkadaş kız erkek fark etmiyor. Ben burç sorarım.
Evet.
Ve gerçekten de ben mesela çok burcumun özelliklerini taşıyorum.
Evet, evet. Hı hı.
Ve karşı tarafta böyle birine mesela çok yakın oldum, sevdim. Hep bir kova burçlarını seçerim.
Hı hı.
Böyle nadirdir itici bulduğum bazı burçlara denk geliyorum.
Hı hı.
Yani bunlar tesadüf değil.
Hı hı.
Bunlar gerçekten var olan şeyler ve inkar edilmemesi gerek ve yardım alınması gerek.
Evet.
Doğum haritası dediğiniz gibi bu konulardan gerçekten insanların yardım almaları gerekiyor bence de.
Hı hı. Hı hı. Evet, insanlar özellikle şu 2020 sonrası tabii global anlamda hiç olmayan bir şey yaşadık.
Hı hı.
Yani bütün dünya aynı anda bir şeye maruz kaldı.
Hı hı.
Birçok insanın hayatı çok değişti. Yani ondan önce de böyle nispeten hayatı daha zor yaşayan insanlarla ben haşır neşir oluyordum.
Hı hı.
Fakat pandemiden sonra konu çok farklılaştı. Herkes farklı bir arayışa girdi.
Hı hı.
Yani herkes hayatı biraz daha fazla sorgulamaya başladı veya kendine farklı bir yol çizmek istediklerine karar verdiler ama o yolu bulamıyorlar örneğin. Yani benim burada işte hani o insanlarla o yola eşlik ediyor olmak, rehberlik etmek benim için de çok keyifli. O insanların gelişimine şahit olmak beni çok mutlu ediyor. Hatta buradan bir komşumun kızıyla ilgili bir şeyim var, hikayem var. İsterseniz kısacık anlatabilirim.
Lütfen.
<chuckles> Kendisi doktor.
Ve benle tanıştığımız süreçte, aile hekimliğini bitirmek üzereydi uzmanlık olarak. Fakat ben haritasına baktığımda dedim ki, yani, burada çok güzel enerjiler var seni destekleyen. Sen bir kere daha TUS, yani tıpta uzmanlık sınavına girmeyi düşünmez misin? Tabii kaç sefer girdiğini bilmiyorum. Yani 7. sefer ne değişecek dedi bana. Ben dedim ki sen bir gir. Çünkü burada bir döngü var. 28 yılda bir geliyor. Diğer döngü 12-13 yılda bir geliyor. Yani buradan bir şey çıkar. Üstelik ben burada cerrah haritası görüyorum dedim. Hani ve mikro alanda cerrahi yapan bir branş. Onun üzerine gerçekten daha önceki TUS'larından aldığı en yüksek puandı. Ve şu anda kulak burun boğaz uzmanı oldu.
Hadi ya.
Aynen öyle. Ve tabii o bana hep söyler, yani hayatımı değiştirdin diye. Tabii ben sadece bir vesileyim. Ama buna işte aracılık yapmak çok özel bir duygu gerçekten.
Tabii.
Yani zaten astrolojiye başta yönelme sebebim de biraz buydu. Hayatı daha zor yaşayan ya da hayatın önemli safhalarında olan insanlar bunu hani biraz daha yumuşak geçişlerle halledebilirler diye düşündüğüm için.
Gerçekten ya şeyde de çok konuşuldu ya, Şeyma Subaşı ve Ayça Çağla, ikisinin de doğum haritası ve günleri aynı.
Evet. <laughs>
İkisi de aynı adamla evlendi. <laughs> Yani
Evet. Bunun gibi değil mi?
evet.
Yani şimdi tabii ben de başlarda tanışmadan önce astrolojiyi reddedenlerdendim bu arada. Belki o yüzden hani biraz daha o astrolojiyi reddedenlerin sorularını anlayabiliyorum, empati kurabiliyorum. Ama işte okuduğum bölüm istatistik, iktisat, matematik karışık bir bölümdü ve istatistik olarak baktığımda ya diyorum evet gerçekten bazı insanlar çok farklı. Yani hep aynı dönemde doğmuş insanlar. Şimdi astrolojiye baktığınız zaman da ta Sümerlere dayanıyor ucu.
<laughs> Değil mi?
Yani şimdi onun için reddedenlere bir şey diyemeyeceğim. <laughs>
Doğru. Yani ben de hiç öyle yok. Ben annem, benim babam, bizde herkes astrolojiye ilgi duyuyor. Yani babam mesela <laughs> evet söyleyecek, yani diyor ki siz aslanla kova burçları böyle çünkü.
Meraklısınız. Ne güzel.
<laughs> Bir de biz üçümüz çok zor burcuz. Ben kova, aslan, annem, babam boğa.
Hı hı.
Üçümüz de birbirimize zıt.
O! Evet. Sabitlerin, yani kralların, kraliçelerin savaşı gibi.
Evet. Aynen.
<laughs>
Aynen. Peki Şilan Hanım, sizi meslektaşlarınızdan ayıran özelliğiniz nedir?
Şimdi buna cevap vermek aslında çok zor. Sadece naçizane şu cevabı verebilirim. Belki bu anlamda tecrübem daha fazla, empatim çok yüksek ama bence asıl olay bunlar da değil. Bu biraz enerji ve uyum meselesi. Yani sizin benle enerjiniz uyuşacak ki benim söylediğimi alabilirsiniz. Onun için burada ben daha ziyade astrologla danışan arasındaki uyumu önemsiyorum. Bu farkı herhalde onlar daha iyi anlıyorlardır.
Mutlaka.
<chuckles>
Peki bize geleceğe dair sizin vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Bundan birkaç yıl önce gelecek vizyonum, daha doğrusu kendimi gördüğüm yer, bunu anlatıyor olmak, eğitmen olmaktı. Şimdi onu başardım, çok mutluyum. <chuckles> Çok keyif alıyorum çünkü bunu.
Tebrik ederim sizi bu arada.
Çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Anlatmak çok güzel. Fakat bir sonraki hedefim çok takıntılı olduğum birkaç alan var. Bununla ilgili kitap yazmak istiyorum.
Her şey gönlünüzce olur inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok keyifliydi benim için.
Benim için de aynı şekilde.
Fakat yayınımızın sonuna geldik. Son olarak izleyiciye neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, herhalde astrolojiyi sizler de bizim kadar seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ben bir tek konuda sizi uyarmak isterim. O da gezegenler bizi yönetmiyor aslında. Yani biz gezegenlerin etkisiyle hareket eden canlılar değiliz. Özgür irade her şeyin üstünde. Fakat o maruz kaldığımız enerjiyi biliyor olmak, o an yaşadığımız şeyin anlamını belki daha net bize ifade etmiş oluyor. Yoksa işte bir yerlerden Satürn karesi yiyormuşuz, yok dolunay çok sertmiş, kanlıymış falan. Bunlar bizim üzerimizde olan şeyler değil. Astroloji hayata bir rehberlik sunuyor sadece ve bizler sembol yorumluyoruz aslında. Dolayısıyla hani burada çok belki mistik bir şey olarak değerlendirmemelerini tavsiye edebilirim.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.